Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Efe Karaarslan kanalından. Efe Karaarslan kanalını da açıklayacağım şimdi. Aslında bizim kanalımızın ismi Bir Efsane olacaktı. Ben yanlışlıkla kendi oturum hesabıma bir kanal açtım. Bir Efsane diye bir kanal da var ayrıca. Hmm. O kanalda video vardı da sildim. Orada da aynı videolar var. Ee, şimdi konumuz o değil. Şimdi zil çaldı ayrıca, bir dakika. Geldim. Ee, ayrıca iki bin on çekemeyeceğiz. iki bin on iki çekebiliriz. iki bin on ikide ben çekebilirim yalnızca. Ara sıra Yasin ya da Eren gelebilir. Hmm. iki bin on çekemememizin, çekemememizin nedeni Emir iki bin onun sahibi. Emir de yurt dışına çıktı. Yani şehir dışına çıktı. İstanbul yani. Orada da şimdi kim bilir ne yapıyordur. Uyuyordur yani. <laughs> Bilmiyorum bu çocuğu. Kollar da onda ayrıca. Bir tane kolu, kolu bozuk. İlk videoda da söylemiştik. Kendi kolu.
Kaç saatten beri program
Hmm. Başka da söyleyecek bir şey yok. Video serisi gelecek. iki bin on iki çekeceğim. Görüşürüz. <laughs>